ODTÜ'deki yol tartışmasında uzlaşma sağlandı. Üniversite kampüsü doğu-batı yönünde ikiye bölüneceği için eylemler başlamıştı. Bakanlık el koydu, yol yerin altından geçecek.
Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde tepkilere yol açan yol projesinde uzlaşma sağlandı. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, üniversite kampüsünü doğu-batı yönünde ikiye böleceği için tepki çeken yol için geliştirilen 2 kilometrelik tünel projesini onayladı. Bakan Erdoğan Bayraktar, Ankara Büyükşehir Belediyesi ve ODTÜ Rektörlüğü ile ayrı ayrı toplantılar yapıldığını ve tüm kurumların mutabakatıyla ODTÜ'nün imar planına son halinin verildiğini açıkladı.
Ankara'da böyle başka bir tünel yok. Tünel sayesinde ODTÜ'nün kampüs bütünlüğüne, bitki ve ağaç dokusuna zarar verilmeyecek. Üniversitenin Bilkent çıkışıyla 100. yılda tünel çıkışlarında kavşaklar oluşturulacak. Orada daha sonra Büyükşehir Belediyesi ile ODTÜ beraber çalışarak yol yapım aşamasını düzenleyecekler. Tünelin yapım maliyeti ise 100 milyon lirayı bulacak.
Bakan Bayraktar, Anadolu Bulvarı'nın devamı olarak ODTÜ arazisinin doğu kesiminden geçecek yolla ilgili de %100 mutabakat sağlandığını vurguladı. Yol, kampüsün doğu sınırına teğet sayılan bir noktadan geçecek. Büyükşehir Belediyesi buradaki ağaçların büyük kısmını taşıyacak. Yerine yeni ağaçlandırma yapılacak.
İstanbul Maltepe.